Haber Sendika yayınına hoş geldiniz. Türk Eğitim Sen'den net mesaj. Mülakat kökten kalkmalı. Sendika öğretmen adaylarının mülakatla elenmesine tepki gösterdi. Vicdanlar daha fazla yara almamalı. Genel Başkan Yardımcısı Cengiz Kocakaplan konuştu. 2023 KPSS puanına rağmen sözlü sınavda düşük not alan adaylar mağdur oldu. 1600'den fazla öğretmen elendi. Türk Eğitim Sen bu öğretmenlere hukuki destek sağladı. Sendika kararlı. Mülakat kaldırılana kadar baskı kuracağız. Atamalarda adalet sağlanana kadar mücadele sürecek. 1 Mayıs'ta Ankara'da miting var. Kamu çalışanları haklarını savunmak için alanlarda olacak. Kocakaplan, memur, işçi, emekli bu ülkenin temel direğidir. Adalet ve liyakat esas alınmalı. Proje okullarında liyakat yok sayılıyor. Edebiyat öğretmeni spor lisesine müdür yapıldı. Türk Eğitim Sen atamalar eşit kurallarla yapılmalı. Enflasyon memurun cebini eritiyor. TÜFE %10,06 oldu. Maaş erimesi %4'ü aştı. Kocakaplan, enflasyon farkı sıfır zam demektir. Sendikanın talebi net. Refah payı getirilmeli, enflasyon farkları aylık maaşlara yansıtılmalı. Türk Eğitim Sen eğitimde adalet ve liyakat için mücadeleye devam ediyor.